Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Ayben Metin. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geride bıraktığımız haftanın borçlanma aracı ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. 27 Haziran haftası borçlanma araçları birincil piyasada ne sakin ne de yoğun bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda bankaların ve banka dışı finans sektörü kurumlarının 3 aya yoğunlaşmış vadelerinin devam ettiğini görmekle birlikte 3 aydan kısa vadelerde de artış meydana geldiğini gözlemliyoruz. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçların detaylarına baktığımızda Akbank %27 yıllık basit faiz oranıyla 80 gün vadeli ihracını yaklaşık 1 milyar 834 milyon lira, Yapı Kredi %27 yıllık basit faiz oranıyla 77 gün vadeli ihracını 1 milyar lira, %24 yıllık basit faiz oranıyla 81 gün vadeli ihracını ise yaklaşık 130 milyon lira, Halk Bankası %23 yıllık basit faiz oranıyla 70 gün vadeli ihracını yaklaşık 495 milyon lira, Denizbank %25-75 yıllık basit faiz oranıyla 61 gün vadeli ihracını yaklaşık 133 milyon lira, Alternatif Bank %24-50 yıllık basit faiz oranıyla 77 gün vadeli ihracını yaklaşık 56 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Akbank'ın yaklaşık 5 milyar 160 milyon, Yapı Kredi'nin yaklaşık 5 milyar 390 milyon, Halk Bankası'nın yaklaşık 2 milyar 855 milyon, Denizbank'ın yaklaşık 1 milyar 875 milyon, Alternatif Bank'ın ise yaklaşık 774 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda Tacirler Yatırım %27 yıllık basit faiz oranıyla 67 gün vadeli ihracını 25 milyon lira, bir önceki hafta %25 yıllık basit faiz oranıyla 106 gün vadeli ihracını yaklaşık 215 milyon lira olarak sonuçlandıran Yapı Kredi Factoring, geçtiğimiz hafta %27 yıllık basit faiz oranıyla 104 gün vadeli ihracını yaklaşık 136 milyon lira, Garanti Factoring %28 yıllık basit faiz oranıyla 124 gün vadeli ihracını yaklaşık 182 milyon lira, bir önceki hafta %23,50 yıllık basit faiz oranıyla 46 gün vadeli ihracını yaklaşık 119 milyon lira olarak sonuçlandıran QNB Finans Yatırım, geçtiğimiz hafta %24 yıllık basit faiz oranıyla 35 gün vadeli ihracını yaklaşık 112 milyon lira, Halk Finansal Kiralama %25 yıllık basit faiz oranıyla 92 gün vadeli ihracını yaklaşık 100 milyon lira, bir önceki hafta %25 yıllık basit faiz oranıyla 82 gün vadeli ihracını 112 milyon lira olarak sonuçlandıran Deniz Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta %25 yıllık basit faiz oranıyla 91 gün vadeli ihracını 250 milyon lira, Phillip Capital %27 yıllık basit faiz oranıyla 85 gün vadeli ihracını yaklaşık 33 milyon lira, QNB Finans Finansal Kiralama %25 yıllık basit faiz oranıyla 85 gün vadeli ihracını yaklaşık 131 milyon lira, İş Finansal Kiralama %25 yıllık basit faiz oranıyla 92 gün vadeli ihracını 250 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Tacirler Yatırım'ın 464 milyon, Yapı Kredi Faktoring'in yaklaşık 1 milyar 270 milyon, Garanti Faktoring'in yaklaşık 820 milyon, QNB Finans Yatırım'ın yaklaşık 420 milyon, Halk Finansal Kiralamanın 150 milyon, Deniz Finansal Kiralamanın 1 milyar 134 milyon, Phillip Capital'in yaklaşık 420 milyon, QNB Finans Finansal Kiralamanın yaklaşık 1 milyar 17 milyon, İş Finansal Kiralamanın ise yaklaşık 2 milyar 140 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştiren ihraçlarına bakacak olursak da Arçelik %33,50 yıllık basit faiz oranıyla vade sonu tek kupon ödemeli 380 gün vadeli ihracını 400 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Arçelik'in 2 milyar 850 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geride bıraktığımız haftalarda 3 aya yoğunlaşmış vadelerin devam ettiğini görmekle birlikte geçtiğimiz hafta 3 aydan kısa vadelerde artış meydana geldiğini ve piyasada alıcı bulabildiğini görüyoruz. Bir diğer yandan bir önceki haftaya kıyasla ihraçların getiri oranlarında artışların devam ettiğini gözlemliyoruz. Son olarak birincil piyasada belirsizliğin göstergelerinden olan oran revizelerinin ve iptallerinin geçtiğimiz hafta boyunca da devam ettiğini gördük. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.